Hanım'ı çağırayım. Biliyorsunuz Burhan Karakuş, iki çocuk babası Burhan e, feci şekilde infaz ediliyor. İ- İnanılmaz bir ilişkiler yumağına girmiş durumda. Evli bir kadınla iliş- ilişki yaşıyor. O evli kadının kocası da yakın arkadaşı. Evli kadının kardeşiyle de ilişki yaşıyor. Hakkında acayip iddialar var. E, en sonunda içinden çıkamayacak bir hale geldim diyor. Bu arada evli yani evli arkadaşının o karısı da Feride de hamile kalıyor. Acayip bir ilişki yumağı. E, Burhan Karakuş'un katillerini bulmak istiyor karısı. Gelsin Sevgi lütfen. Karşı tarafta diyor ki intikam için orada. Ne olursa olsun Sevgi katillerin bulunmasını istiyor. Soner'le beraber buradalar. Gelir misiniz lütfen? Merhabalar, teşekkürler. Tamam. Evet, şimdi e, Soner, ben e, şunu merak ediyorum. Şimdi senin amcan inanılmaz ilişkiler yaşıyor. E, böyle kadınlarla farklı farklı ilişkiler yaşıyor. İlişki yaşadığı kadınlardan bir tanesi de E, ilişki yaşadığı işte yakın arkadaşının e, Utku'nun baldızı, işte Feride'nin de kız kardeşi Gamze. Senin e, bu soruları tekrar tekrar sorduğumun farkındayım ama bir anlamı var. Senin Gamze ile hiçbir ilişkin oldu mu?
Yok, hiç olmadı.
Hiç olmadı.
Hiç olmadı.
Peki sen Gamze'den hiç hoşlandın mı?
Yok.
Peki Gamze ile amcan arasındaki ilişkiden e, Utku rahatsız oldu mu? Yani Feride, şimdi karısıyla ilişki yaşıyor ya. Şimdi bir de baldızımla mı ilişki yaşıyor deyip amcandan nefret etmeye başladı mı Burhan, şey Utku, Burhan'dan?
Tamam. Onu bilmiyorum işte.
Hı? Bilmiyorum ama yedi yirmi dört yanlarındasın.
Onu bilmiyorum. Tamam, yanlarındayım da ben hiç mesajını falan görmedim yani hiç. Bana denk gelmedi ya da araması.
Peki amcan, çünkü elimde çok önemli bir görüntü var. Arkadaşlar o görüntüyü şu anda Instagram'a koyar mısınız? Ne dersin Pınar'cığım? Instagram'a koyalım. Çok çok önemli bir görüntü var elimde. Ee, bu görüntü seninle ilgili bir görüntü. O görüntüyü ekranlara hemen birazdan getireceğim birkaç sorudan sonra. Arkadaşlarım şimdi Instagram'a koydular. Çok kritik, çok önemli, çok çok önemli bir görüntüden bahsediyoruz. Şimdi Soner, senin amcan e, bu ilişki yumağın içine girdikten sonra e, öldürülmeden bir gün önce bu Feride'nin evine gidiyor. Orada bir tartışma yaşıyorlar zaten Sevgi, senin kocan. Yani Utku orada, Feride orada, kız kardeşi Gamze orada ve koca, kocan Burhan'ı çağırıyorlar. Orada bir e, tartışma oluyor vesaire ve senin kocan da ertesi gün öldürülüyor. Ertesi gün gece öldürülüyor zaten. Evet. Şimdi bana şunu söyler misin Soner'cim? Bir gün önce mi silahı istedi amcan senden?
Yok, üç gün önce falan istedi benden silahı.
İfadende bir gün önce diyorsun.
Yok, bir gün önce değildir. Üç gün önce olması lazım.
Ha, ifaden bir gün önce. İfade önemli çünkü. Senden kaç gün önce silahı istedi?
İşte
Net hatırlar mısın lütfen? Çünkü sen ifadende diyorsun ki Burhan Karakuş benim amcam olur. Amcam ölmeden bir gün evvel benden evde silahı alıp getirmemi istedi. Ee, ondan sonra e, silahı ben aldım diyorsun bir gün önce.
iki ya da üç gün olması lazım ya. Tam hatırlamıyorum ama iki ya da üç gün olması lazım.
Peki ama ifadende bir gün.
Şimdi dört sene geçti üstünden.
Tamam ama ilk günkü ifaden doğrudur diye kabul ediyorum. Bir gün önce sen silahı almışsın. E, dört yıl geçtiği için de üzerine karıştırıyor olabilirsin. Peki amcan o silahı üzerinde tutmaya devam etti mi?
Ya silahı bir gün önce alıyor ya.
Ben tamam yarısı gün görmedim ben o silahı.
Hep üzerinde miydi silah? Verdikten sonra bir daha görmedin mi?
Yok, görmedim.
Hiç görmedin.
Hiç görmedim. O sadece öldüğünde gördüm. Eli, evet, başka görmedim.
Emin misin? O gece hiç silahı görmedin mi sen?
Silahı götürdüm, bir daha görmedim zaten silahı.
Emin misin?
Eminim.
Vallahi o zaman bu görüntüler L E D'e gelsin, ekranlara gelsin. Acayip. Yani sevgili sen de dikkatli izle lütfen. Buyurun. Her ikisi de ekranda olsun, görüntü de ortada da görüntü şey olsun, görüntü olsun. Güvenlik kamerası görüntülerini istiyorum tabii ki. Gelsin ekranlara. O zaman kendini izle Soner'cim. Soner.
Abla o silah değil ki herhalde ya.
Ne peki?
Bilmiyorum ki.
Silah.
Bu bir gün öncesinden mi? Amcam ölmeden.
Hı?
Amcam öldüğü gece mi bu?
Evet.
Tamam, ben arkadaşlarımın yanına çıktım. Onlarla beraber geçtim işte amcamın yanına.
Ne belindeki ne peki senin?
O silah değil ya oradaki.
Ne peki Soner?
Yakınlaştırın bakın, o silah değil.
Biz yakınlaştırdık, baktık. Yetkililer de baktı.
Bilmiyorum ki.
Belinde silah var senin.
O gün bende silah yoktu ya.
O gün sende silah varmış Soner.
Yoktu.
Belinde silah. Silah sende ne zaman vardı peki?
Ben amcama götürdüm işte. Bir kere amcam da kaldı zaten o.
Tamam. O zaman senin belindeki silah kimin silahı?
Bilmiyorum ki, bende silah milah yok zaten.
Soner'cim oradaki görüntüdeki kişi sensin.
Yok ciddiyim benim.
Saat on dokuz yirmi yedi. Hatta şu, foto, şu videoyu vermeyin de şu kalsın. Hatta bir yakınlaştırır mısınız? Bir yakın görüntü var arkadaşlar. Hareketli halde vermeyin. Fix halde verir misiniz lütfen? Bir ayarlayıp öyle verin. Alın ekrandan. Alın ekrandan. Alın ekrandan arkadaşlar. Alın. Heh, bana sabitleyip verin böyle. Soner eline şöyle beleği şey, tutuyor ya, kabzayı şöyle tutuyor. Eğilerek gidiyorsun. Saat on dokuz yirmi yedi. Burası neresi? Bu kalsın bu kare.
Abla ben silahı iki gün önce götürdüm herhalde. Ben öyle hatırlıyorum.
İfadene göre bir gün önce Soner. Sen silahı bir gün önce amcana veriyorsun.
İşte.
Amcan sana diyor ki senin ifadene göre. Burhan hayatta olmadığı için sevgili ikiniz bu meseleyi biliyorsunuz. Bir gün önce miydi? Ne zaman?
Çarşamba günüydü. Çarşamba gününün akşamıydı.
Yengem de biliyor hatta.
Hangi günde o? Kocan ne zaman?
Üç gün önce.
Üç gün önce. Peki o zaman ifadesinde bir gün önce diyor ama.
Tabii üç gün önce verdim.
Benim ifademe bakar mısınız? Ben çünkü o şekilde hatırlıyorum. Çarşamba günüydü hatta günlerden.
Şimdi Soner'in ifadesini okudum.
Hatta abla ben
Arkadaşlar şimdi ifade detaylı sevginin bakamayacağım. Bakar mısınız sevginin ifadesine?
Çarşamba günü diye ben hatırlıyorum.
Tamam, diyelim çarşamba günü aldı, amcana verdin. Senin peki belindeki silah kimin silahı?
tam bir daha hiç görmedim o silahı ben. İşte bende silah milah yok abla ben.
O silah ama.
Yok silah değildir, sizin yanlışınız vardır.
Parlıyor. Peki ne var? Senin o zaman arka cebinde ne var?
Bilmiyorum ki.
Ha?
Ama silah değil o.
Silah değilse ne o zaman?
Bilmiyorum ki ne o. Ben hatta arkadaşlarımla beraber çıktım.
Sen söyleyeceksin.
Onlar da görmüşlerdi silahı ben o zaman.
Bak beli, bak devamında e, silahı düzeltiyorsun.
Öyle bir şey olsa.
Şu şeyi kabzasını tutuyorsun, anlatabiliyor muyum? Bir daha okur musunuz? Bir daha ekranı ikiye bölelim. Ekranda sadece Soner ve o görüntü kalsın. Hiçbirimiz olmayalım lütfen Hacer. Ekranı ikiye bölüyorsun. Hemen e, Soner ve o görüntü kalacak. Soner sensin. Saat on dokuz yirmi yedi.
Tamam abla da o silah değildir işte.
Silah Soner'cim. Gelsin bir ekranlara. Sonra hatırladın mı?
Birincisi o silah değil.
Ne o?
İkincisi de o benim arkadaşım değil zaten. O başka bir yani. O değil o.
Kim peki? O silah belinde olan sen değil misin?
Tamam o benim de ama silah benim değil yani. Silah yok zaten bende.
Peki silah senin değilse silah kimin silahı?
İşte silah yok zaten bende.
Canım benim, senin belindeki silah ya.
Abla ben silah atmayı bile bilmiyorum ki ya.
Nasıl bilmiyorsun? Ne bileyim.
Bilmiyorum, amcam gösterdi öyle, sadece ağzını koyuyor öyle sıkıyorum ben mesela.
E amcan göstermiş sana. Amcan sana ne zaman gösterdi bunu?
Bu işte bir ay önceden falan gösteriyordu yani böyle böyle atacaksın diye.
Sıkmadı mı seni hiç?
Amcam silahıyla sıktım.
Ha, tamam, biliyorsunuz bana silah kullanmayı.
Tabii az çok biliyorum ama ne şarjör doldurmayı biliyorum ne başka bir şey biliyorum.
Zaten biz e, bak senin öldürdüğünü söylemiyorum ama ben ne, ne olduğunu şu silahı bana açıkla.
Ama abla bu... Ama orada silah milah yok.
Bak belinde senin tuttuğun, sevgili izleyiciler yorumlarınızı merak ediyorum. Lütfen yazar mısınız? E, o yetkililerin de görüşü, bizim de görüşümüz senin belinde açık ve net bir şekilde bir...
Ha bak burada arkadaşımın yanına koşuyorum arabaya.
Tamam.
Amcamın yanına çıkıyoruz.
O, o motor peki? O kimin motoru?
O motor benim işte o motorda.
Tamam. Bu motoru da...
İki tane motor var bende.
E tamam ama bu motoru sonra Utku kullanıyor. Feride'nin kocası, evet.
Bunu. Bunu değil, iki tane motor var ya, biri Utku'da biri bende.
Ya, ay. Evet evet.
Tamam işte.
Üzerine bindiğin şu an motoru var. Motoru boş ver. Motoru sonra konuşuruz.
He.
Ya sen bak belinde silahı yerleştiriyorsun, tutuyorsun ya.
Yok yok o silah değil ya, benim arkadaşlarıma sorun. Ben arabaya bindim hatta. Arkadaşımla beraber çıktım yukarıya. Bak arkadaşlarım bekliyor beni, onun yanına koşuyorum.
Kim arkadaşların kim peki?
Köyden arkadaşım var, Batuhan, Yunus. Sonra Berkan abim.
Batuhan. Bir dakika. Batuhan, Yunus, Berkan.
Evet Berkan abim. Başka kim vardı? Üçümüz.
Üçünüz beraber.
Evet.
Peki belindeki o şey nedir? Belinde bir şey var senin. Silah değilse ne?
Yok zaten Utku beni aradı ya, koca mezarlığa geçti. O gece işte bu.
Ya,
Yedi buçuk sekiz gibi dedim mi?
Utku senin arayıp amcanın yanına mı geç diyor?
Ha. Yok koca mezarlığa geç ben geliyorum diyor. Tamam, tamam abi diyorum ben. Tepeye kadar işte motorla çıkıyorum. Oradan arkadaşlarım arıyorum, öyle geçiyoruz biz hatta.
Peki.